Ben ne söyleyeceğim?
Sen sadece gül.
Kemal Sunal'a da öyle söylemişlerdi.
Nasıl?
Şimdi e, Kemal Sunal figüranlığa falan giderken işte buna söz falan vermemiş, replik vermemişler. Ondan sonra demiş ki ben demiş ne diyeceğim, ne yapacağım? Yönetmen demiş ki sen sadece gül. Allah rahmet eylesin. Evet.
Ama sen sadece gül deyince ben gülemedim. Burada duygulandım.
Evet.
Neden?
Çünkü Kemal Sunal.
Parka gidecekmiş iki gözümün çiçeği. Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Güzel adamım güzel. Allah övmüş de yaratmış maşallah.